Merhaba abi. Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, Çanakkale'deyiz, Biga'dayız, Hoşoba köyünde. Bu köyün diğer adı Hoşap mı abi? Niye Hoşap diyorlar? Tarihi mi öyle? Bunu araştıracağım arkadaşlar Google'dan. Hoşoba köyü şu anki adı. Sevgili takipçilerimiz, 600 metrekare bir yerin içerisindeyim şu an. Asfalta cephe, araçla yanına kadar gelebiliyoruz. Hoşoba köyünün en üst kısmındayız. İçerisinde yığma tuğla bir yapı var. Bir de şöyle tatlı bir köpek var sevgili izleyiciler. Bakın, burası komple bir elden geçirilmesi, tadilat yapılması gerekiyor. Bahçemizin şu an ben size bütün sınırlarını göstereyim sevgili takipçilerimiz. 600 metrekare. İçerisinde bakın tavuklar falan var. Gel, gel. Gel bakalım, gel. Bakın arkadaşlar, bana arkadaşlık yapıyor. Geldiğimden beri yanımdan ayrılmıyor. Köyün meydanı, camisi, bakkalı hepsi bakın şurada arkadaşlar. Minare gözüküyor. Hepsi orada, 150 metre aşağıda. Burası köyün üst kısmı. Çok güzel, bakın havadar esiyor. Aşağıda yine aynı şekilde evler var. Bakın arkadaşlar. Bizim bahçemiz burası. 600 metrekare arsa. Vallahi ben çok beğendim. Çok güzelmiş arkadaşlar. Evi de böyle istediğiniz gibi tadilat yaparsınız. Güzel bir çatıyı onarırsınız. Mantolama, PVC'ler. İstediğiniz malzemeyi siz kendiniz seçersiniz ve istediğiniz gibi de oturursunuz. Bence zaten arkadaşlar çok büyük bir eve gerek yok. Bakın şurası yeterlidir yani. Kapıyı açamadım. Şuradan göstereceğim. Taş temeller var bakın arkadaşlar.
Bakın burası bir oda sevgili izleyiciler. İşte böyle 2+1 bir ev olsun. Odaları bu büyüklükte olsun. Yeterlidir. Elektrik su sorunu yok. Tapuda ev kayıtlı. Drone çekimlerine de başladık. Sevgili takipçilerimiz, bu yeri almak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram kanalımız Gönen Taha Emlak. Drone'la köyü izleyin sevgili izleyiciler. Köyün etrafını detaylı falan bakın. Bakın yerimiz de bu şekilde. Bakalım kimin olacak sevgili izleyiciler bu yer. Instagram'a da paylaşacağım birazdan. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.